Bundan beş altı sene önce sosyal medyadan gezerken e, askıda ekmek uygulamasını gördüm. Ben de bunu Yüksekova'ya getirmeye karar verdim. Yani e, duruma e, muhtaç aileler var. E, askıda ekmek kampanyasını başlattım. E, sağ olsun e, ismini vermek istemeyen birçok hayırsever e, askıda ekmek uygulamasına uyuyor. Yani yardımlarını ediyorlar. Yani yaklaşık e, günde yüz yüz elli aileye desteğimiz oluyor. Tabii bu yardımseverler sayesinde oluyor. E, ve bu konuda da e, Yüksekova halkının duyarlı olmasını istiyoruz tabii. Tabii sadece bize değil, her yerde olabilirler. E, kimin gönlünden ne kopuyorsa Allah ondan razı olsun.